Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Ben Şenol. Bugün sizlerle beraber yeni videoyla karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber öğretmenden kaçış oyunu oynayacağız. Öğretmenim. Aa, öğretmenin de bıçak var. Masada da bıçak var. Elmayı alabiliyor muyum? Tahtaya bıçak bir şeyler çizemiyorum. Yok, hiçbir şey yapamıyoruz. Şurada. Ay, düşüyordum. Hop, geçti. Şuradan da buradan. Aa! Ne oldu az önce ya? Yavaşladı karakter. Şimdi kapatalım. Artık ekranı uzaklaştıracağım. Arkadaşlar bir tane video şey geldi. Bir tane istediğim videolardan yeni video atmışlar. Aa, aa çok zor ama. Oo. Aa, az önce bir ölmedim, sonra kıpırdadım. Hı. Bunu niye geçemiyorum? Hop. Şuraya da he oldu. Of! Ya niye zıplanmıyor? Basıyorum, zıplamıyor bu. Ya. Ya şurası çok zor. Hop, evet. Evet. Şuraya basalım. Gerçek boyutumuzu alalım. Oo. Labirente konu gelmişken aa, çok kolay bulduk. Bu karışık labirentleri hiç sevmiyorum. Deli oluyorum. Ee, bir mi? Evet. Bir. İki olabilir mi? Evet. Bir, iki, bir, iki. Bir, iki, üç, dört. Haşim bence bu. Evet, buldum. Bunu da buldum. Aa. Bu taraf, bu taraf. Tamam. Şimdi bu tarafta. Şimdi az önce bu tarafta. Şimdi yine bu taraf. Evet ve de bulduk.
Aa, ah. Şuraya basalım. Şimdi evet. Zıp zıp zıplayalım. Nereden çıkacağız? Galiba şuradan çıkacağız. Evet. Hop. Yeşil, pembe, kahverengi herhalde, mor. Ee, bir mi, iki mi, üç mü? İkiyi deneyelim. Evet. Bir mi, iki mi? İki bence. Evet, bildim. Bir mi, iki mi? Bence bu sefer bir. Evet, doğru cevap. Ay, geçeyim. E burada ne yapacağız? Kızlar tuvaletini açacaklar. Dolabın içinden bir çıkış falan yok mu? Şurası niye böyle? Aa, başka bir yere açıldı. Aha, kızlar tuvaletine girdik. Orada. Ve de tuvalet bizi içine çekti. E, İğrenç. Böyle iğrenç bir şey çekmek istemezdim. Yok artık. Ben bunları socu, sosis diye düşüneceğim. Aa, burada bir tane fare var. Ölmüş o da buranın pisliğinden. Ay, şuradan ve şuradan geçelim. Zıpla. Of, evet. Hop. Aa, acele tuvaletine girdik. <clears throat> E, yeni çıktık. Aa, buradan. Aa, giremedim. Abo, burada iki saat oyalanacağıma benziyor. Yel. Şurası da değil. Hmm. Aynı yere gidiyormuş gibi hissediyorum. Aa, buldum. Çok hızlı oldu bu. Genellikle yirmi saat orada oyalanıyordum. Ana, yine fare ölmüş burada. Hop, ana değdim. Of. Tam geçiyordum, öldüm. Şu pembeli, mavili, sarılı şeyler ne acaba? Bilmiyorum. Ya tavana vuruyorum kafamı. Kapıdan girelim.
Evet. Yine kalemler, yine kalemler. Hop. Hop. Evet, aldık checkpoint'imizi. Hı? Otobüs var burada. Otobüs bizi acaba nereye getirdi? Arkadaşlar oyunu bitirmişiz. Maviden almak istiyorum. Hı. Arkadaşlar e, bu arada oyunda çok az kişi vardı ve de hiçbiriyle karşılaşmadım. Ben de anlamadım niye. Ama e, sonuçtan olabilir dedim. Çünkü hani çok hızlıydım ya. Bir yandan da şey yapıyordum. Böyle işte videonun bitmesi için ve güzel olması için uğraşıyordum. Yanlarından geçtim ama belki görmedim diye. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.